Anne.
Yanağım gitti. Oksijen alamıyorum. Oksijen alamıyorum. Oksijen alamıyorum. Yusuf kuzen katili mi olacaksın sen? Oksijen alamıyorum diyorum. Anlıyor musun benim?
Oynuyor Muhammed seninle.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Baba sen de gülme.
Ne?
Babam geliyor ya.
Cici yap ama. Cici yap. Ağlar abi, hani yukarıda ağladı ya. Hani yukarıda ağladı ya. Ha, koş öp bir tane hadi. Koş öp, acımış, yüzü acımış. Öp öp, git öp bir tane. Hadi git öp, koş. Gideceğiz, eve gideceğiz. Öp abiyi. Öp abiyi. Öp. Heh. Heh, tamam. Bir de diğer yanağından öp, bir de şuradan öp. Evet, sen, sen kendisi yapmamış.
İş iş.
Bir de diğer taraftan öp, bir de şuradan öp. Çektiğini anda <laughs> Amcayı da öp, hadi gideceğiz. Amcayı da öp. Öp yanağından amcayı.
Serkan desene.
Yaka.
S K.